Sevgili MÜSİAD TV izleyicileri, tekrardan merhabalar. MÜSİAD Expo'dan TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezi'nden canlı yayındayız. Küresel ticaret burada mottosuyla başlayan bu uluslararası fuar, 24 farklı sektörden 300'ü aşkın katılımcı firma ile 94 ülkeden gelen ziyaretçiyi bir araya getiriyor. 1 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefiyle Medine pazarı ruhunu günümüze ulaştıran MÜSİAD Expo, güçlü ve güvenilir ticaretin merkezi olmaya da hala devam ediyor. Bizler de MÜSİAD TV olarak yaklaşık 3 gündür burada MÜSİAD Expo özel canlı yayınlarını gerçekleştirdik. MÜSİAD'ımızın çok kıymetli isimlerini ve aynı zamanda sektörlerimizin uzman isimlerini buraya konuk olarak aldık. Şimdi aramızda çok çok kıymetli bir isim var. Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu DEİK Başkanı ve MÜSİAD önceki dönem Genel Başkanlarımızdan Nail Olpak Başkanımız bizlerle beraber. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk İmbi Bey. Çok teşekkür ediyorum.
Nasılsınız başkanım?
Allah'a şükür, hamdolsun. Çok teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz başkanım. Çok çok teşekkür ederiz. Başkanım, MÜSİAD Expo 2024 2 gün önce açılışını resmen gerçekleştirdi. MÜSİAD bu fuarımız için her zaman bayram havasında geçtiğini söylüyor. Sizler MÜSİAD Expo'yu nasıl değerlendiriyorsunuz başkanım?
Öncelikle hayırlı olsun, bereketli olsun. MÜSİAD'ın 34 yıllık tarihine baktığımızda 20.sini gerçekleştirilen böyle bir faaliyet önemli. Neden önemli? Bir şeyleri başlatmak çok önemlidir. Bu güzel ailenin başlangıcını yapan kurucularımızdan en son, en yeni üyemize kadar emek veren herkese ben gönülden teşekkür ediyorum. Başlatmak çok önemli ama o başlatılanı devam ettirmek de aynı ölçüde önemli. Dolayısıyla sonraki süreçlerde bu işe emek verenleri şu anda görevde olan Genel Başkan Sayın Mahmut Asmalı kardeşim ve yönetim kurulunu da hem tebrik ediyorum hem de kolay gelsin diyorum. 20.sini bahsettiğiniz bir etkinlik deyince işte sürdürülebilirliği aslında anlıyoruz. Sürdürülebilirlik biliyorsunuz günümüzün kavramlarından birisi. Ama ben medeniyetimizden ve inancımızdan da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Biz çünkü bazen kavramlarımızı unutuyoruz, sonra tekrar hatırlıyoruz. Elhamdülillah dinimizin bize öğrettiği bir şey var. Amellerin en faziletlisi, en güzeli devamlı olanıdır. Çok olanıdır demiyor, devamlı olanıdır diyor. MÜSİAD bu devamlılığı sağlıyor. Öncelikle bunu söylememiz lazım. Bu sonuçların da bereketli olmasını dilerim. MÜSİAD ailesinin, bütün dünyadaki büyük MÜSİAD ailesinin çok güzel bir buluşmasını konuşuyoruz. Siz rakamları söylediniz ama hafızada kalması için belki tekrar etmekte fayda var. Ben de biraz önce Mahmut Asmalı kardeşimden, genel başkanımızdan dinlemiştim. 94 ülkeden katılım olması, Avustralya'ya kadar Biraz önce gezerken Malezya'dan gelen dostlarımızla burada bir MOU anlaşmasının da imzalanmasını geçtiğimiz yol üzerinde de şahit olduk. Bunlar çok,
Başkanım 100 bin ziyaretçi deniyor TÜYAP verilerine göre.
yani bu hakikaten çok önemli bir rakam. Sayı önemli, sayı kadar elbette etkinlik de önemli. Bunu ifade etmek gerekir. Güzel bir aileden bahsediyoruz. Görevlerden bahsettiniz. Allah'a şükür şu ana kadar DEİK Başkanlığı'nı sürdürüyorum. İnşallah günü gelince de yüz akıyla devrederiz. Ama MÜSİAD çerçevesinde bakıldığında üyesi olmaktan gurur duyduğum, şeref duyduğum, bir dönem sektör kurulu başkanlığı yaptım. Bir dönem Ömer Cihat Başkanımın döneminde onun yönetim kurulu üyesi olarak görev yaptım. Ve hamdolsun şerefli bir görev olan genel başkanlığı da sürdürdüğüm güzel bir ailenin içerisindeyiz. Tabii MÜSİAD'ın açılımı, kuruluşu siz Medine Pazarı'yla zaten söylediniz. Temel itibariyle değerlerinden uzaklaşmadan helal, sadece helal de yeterli değil bizim açımızdan. Helalden bir adım ileriye de geçmemiz gerekiyor. Yani tayyip diye ifadelerin o güzel kazancın peşinde olduğumuz, kazancımızın güzel olması kadar, helal olması kadar nereye harcadığımızın da önemli olduğu bir ailenin faaliyetini konuşuyoruz. Ve bu aile öyle bir noktaya gelmiş ki Güney Afrika Cumhuriyeti'nde de var, işte Çin'de de var. Biraz önce Genç MÜSİAD'ın Çin Başkanı ile görüştük. 33 tane üyesi olan bir kardeşimiz var. Ya da Endonezya'dan gelen misafirlerle görüştük. Avrupa'nın farklı yerlerinden gelenler. Hem IBF ile başlayıp ki bu senenin teması oldukça önemliydi. İnsani ve iktisadi açıdan göçün incelendiği bir IBF başlangıcıyla bu süreci başlatmak, sonrasında da tematik oturumlarla ve elbette firmaların işlerini geliştirmesi amacıyla yürütülen bir süreç. Tabii bu buluşmanın içerisinde MÜSİAD'ın yaptığı çok önemli bir faaliyet daha var. O da Dünya Başkanlar Toplantısı. Sevdiğim bir toplantı olduğu için bu yılkine maalesef katılamadım bir mazeretim sebebiyle ama orada da bütün dünyadaki şube başkanlarıyla MÜSİAD ailesi bir araya geliyor. Tabiri yerindeyse MÜSİAD'ın ne olduğunu fiziken yaşayabildiğiniz, yani bilgi olarak bilirsiniz ama 94 ülkeden gelen 86 yurt dışı şubeden gelen başkanlar yurt dışı şubelerle bir araya geldiğinde ailenin etkinliğini görebiliyorsunuz. Evet. Bu çerçevede hep anlatırlar, muhtemelen benden önceki konuklar da konuşmuş olabilir. MÜSİAD Fuarı o zaman Expo değildi. Yıllar önce İzmir Fuarı çerçevesinde, belki sizlerin yaşları <laughs> onun için uygun değil, İzmir Fuarı'nda başlamış, çok amatörce ama çok iyi niyetle, gayretle başlamış bir süreç.
Benim yetmiyor başkanım.
O fuar sürecini kendi başkanlığımız döneminin içerisinde artık fuardan Expo'ya çevirelim diye düşünmüştük. Expo mantığıyla götürmeye başladık. Bundan sonraki yönetimler de sağ olsunlar aynı çerçevede götürüyorlar. Çok güzel bir etkinliğin içerisindeyiz.
Çok çok teşekkür ederiz başkanım MÜSİAD Expo hakkındaki değerlendirmeleriniz için. Başkanım, yurt dışındaki İlişkileriniz, yurt dışıyla alakalı olarak yurt dışını takip etmeniz hasebiyle bir soru sormak daha istiyorum. Dış ilişkilerde, dış ülkelerde MÜSİAD Expo'nun itibarı ve teveccühün nasıl olduğunu düşünüyorsunuz Expo'ya yönelik?
Öncelikle DEİK'ten bahsettik ama DEİK'le MÜSİAD'ın ilgisini de söyleyelim. Tabii. DEİK'te bizim firmalarımız, benim firmamda bir üye, firmalar üye ama onun dışında kurumsal üyelerimiz de var. Ne var? Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği var, MÜSİAD var, İstanbul Ticaret Odası var, Türkiye İhracatçılar Meclisi var, Müteahhitler Birliği gibi ki bunların 4 tanesi DEİK'te genel başkanları, bu kurumların başkanları başkan yardımcısı olarak görev yapıyorlar. Dolayısıyla biz MÜSİAD başkanımızla DEİK yönetiminde zaten yan yana omuz omuza birlikte görev yapıyoruz. Değerlendirmeyi o çerçeve içerisinden görmeye, ifade etmeye çalışayım. DEİK ailesinde de 152 iş konseyimiz var. Yurt dışında da ayrıca bunun dışında Dünya Türk İş Konseyi yani diaspora. MÜSİAD'ın tabiri yerindeyse birebir örnekleme olmayabilir ama şubelerinin karşılığı diyebileceğimiz bizim diaspora iş konseyimizde çalışıyoruz. Bu çerçeve içerisinde bakıldığımızda gittiğimiz yerlerde DEİK olarak biz de faaliyet yaptığımızda, ben tabii şu anda DEİK şapkamla konuşmak durumundayım. Aynı zamanda MÜSİAD üyeleriyle, MÜSİAD şubeleriyle, oradaki dostlarla, oradaki sanayiciyle, tüccarla beraber oluyoruz. Hamdolsun artan bir ilgi, siz algı anlamında sordunuz ve pozitif anlamda gelişen bir algı var. Hiçbir şey mükemmel değildir. Bugünün mükemmeli yarın için eksikliktir. Bugünün güzeli dünün üzerine bir şey koymak şeklinde gelir. Gelişmeyi de biz böyle tabir ediyoruz. Organizasyonlar organik yapılardır. Değişirler ve gelişirler günün şartlarına göre ama günün şartlarına göre kastederken de ana çizgimizden, o MÜSİAD'ın varlık sebebi olan çizgilerinden vazgeçmeden gidilir. Ben bu gözle baktığımda gittiğim yerlerdeki dünyanın dört bir tarafında her gün programlar yapıyoruz. Fiziken de katıldığımız programlarda çok olumlu bir algısı olduğunu rahatlıkla dostlarımıza söylemek isterim.
Çok çok teşekkür ederiz.
Emek verenlere de bu vesile bir defa daha teşekkür ediyorum.
Çok çok teşekkür ederiz başkanım. Başkanım benim sorularım bu kadardı. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok çok teşekkür ederim. Herhangi bir değerlendirmeniz varsa onları da almak isteriz ekstra olarak.
Değerlendirme, emek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu işler emek verilerek omuz omuza birlikte yapılır. Bu programın içerisinde bu emeği tekrar teşekkürle en azından ödüllendirmek bizim de görevimizdir diyorum.
Çok çok teşekkür ederiz başkanım.
Sağ olun.
Sevgili MÜSİAD TV izleyicileri, önceki dönem, MÜSİAD'ımızın önceki dönem genel başkanlarından ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu DEİK Başkanımız Nail Olpak bizlerleydi. Başkanımıza çok çok teşekkür ediyoruz. MÜSİAD TV'de MÜSİAD Expo 2024 özel yayınlarımız son bulmuştur. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. 2026'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Sevgili MÜSİAD TV izleyicileri, tekrardan merhaba. 20. kez kapılarını açan MÜSİAD Expo'dan, TÜYAP Kongre ve Fuar Merkezi'nden yeniden canlı yayındayız. Küresel ticaret burada mottosuyla başlayan MÜSİAD Expo, 24 farklı sektörden 300'ü aşkın katılımcı firma ile 94 ülkeden gelen ziyaretçiyi bir araya getiriyor. 1 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefiyle Medine pazarı ruhunu günümüze taşıyan MÜSİAD Expo, güçlü ve güvenilir ticaretin merkezi olmaya da devam ediyor. Bizler de MÜSİAD TV olarak 3 gün boyunca MÜSİAD Expo 2024 özel canlı yayınları yaptık. MÜSİAD'ımızın kıymetli isimlerini ağırladık ve MÜSİAD'ımızın sektörlerindeki uzman isimlerini burada ağırladık. MÜSİAD'ımızın kıymetli isimlerini ağırlamaya devam ediyoruz. Şimdi yanımızda çok çok değerli bir isim var. İstanbul Ticaret Odası Başkanı, İTO Başkanı Şekib Avdagiç ve aynı zamanda MÜSİAD'ın kurucularından. Şekib Başkanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız başkanım?
Sağ olun, sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz başkanım. Çok çok teşekkür ederiz. Başkanım, MÜSİAD Expo 2 gün önce resmen başladı. MÜSİAD, MÜSİAD Expo'yu bir bayram havasında değerlendiriyor. Başkanım, MÜSİAD Expo hakkındaki düşüncelerinizi ve duygularınızı alabilir miyiz? Buraya geldiğinizde neler hissettiniz?
Şöyle bir yaklaşık 30 yıl önceye gittim. 1993 yılında ilk defa İzmir'de bu fuarı yaptığımız günlere gittim. Ve o zaman atılan bu temelin bugün bu hale gelmesinden dolayı önce Rabbime şükrettim. Gerçekten şu anda bütün MÜSİAD üyeleri için ve Türk iş dünyası için bir bayram havası gibi bir ortamdayız. 350'ye yakın firmamız var. Çok farklı sektörlerden, yurt dışından 100'e de yakın ülkeden hem katılımcı hem ziyaretçi var. Dolayısıyla o anlamda gerçekten sadece etiket olarak değil, fiilen de uluslararası bir fuar. Uluslararası derken genellikle sadece yakın coğrafya, Avrupa ve yakın coğrafya gündeme gelirken MÜSİAD'ın bu fuarında dünyanın 7 kıtasından katılımcılar ve ziyaretçiler var. O da bu fuarı daha değerli yapıyor. O anlamda ben bu fuarın ortaya konan ticaret hedefinin de ötesinde sonuçlar doğuracağını, çünkü fuarda ortaya çıkan ticaret sadece o an için yapılan anlaşmalardan ibaret değil. Buradaki görüşmeler, kontaklar, bir araya gelmeler, temaslar daha sonra da orta ve uzun vadede de işlere, ticarete, yatırıma dönebilir. O anlamda bu tip organizasyon gerçekten Türk iş dünyası için de çok kıymetli, MÜSİAD camiası için de çok değerli.
Çok çok teşekkür ederiz başkanım, kıymetli değerlendirmeleriniz için. Başkanım, benim bir sorum daha var size. İstanbul Ticaret Odası Başkanısınız ve İstanbul'un ticaret havasına ve gündemine hakimsiniz. İstanbul'un ticaret gündeminde Expo nasıl yankı uyandırdı? Nasıl yorumlandı?
İstanbul'da yılda 250'nin üzerinde fuar yapılıyor. Bu fuarların içinde 25-30 fuar öne çıkıyor. MÜSİAD'ın 2 senede bir yaptığı bu fuar da İstanbul'da 10 yıl içinde yapılan fuarların içinde en üst sıralarda yer alıyor. Dolayısıyla iş dünyasının özlemle beklediği bir fuar olarak görüyoruz. Zaten ziyaretçi sayısından da bu belli oluyor. Özellikle yurt dışı heyetlerin çok sayıda olması, nitelikli olması, yani bir turistik seyahat için değil, gerçekten ticaret odalarının, iş dünyası temsilcilerinin, iş dünyası kuruluşlarının ve ticaret heyetlerinden oluşan çok nitelikli bir dış ziyaretçi var. O anlamda da İstanbul'a hem burada yapılan işler anlamında hem de birçok dünyanın birçok ülkesinden, özellikle İslam ülkelerinden gelen potansiyel alıcılar, yatırımcılar açısından şehre de büyük bir katma değer kazandırıyor. Her fuar aslında şehre de otelciliğine, gastronomisine, alışverişine de büyük katma değer kazandırıyor. O anlamda bu fuar İstanbul'da yıl içinde yapılan fuarların içinde gerçekten en önemli fuarların başında geliyor.
Çok çok teşekkür ederiz başkanım. Başkanım, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz herhangi bir nokta varsa dinlemek isteriz.
Teşekkür ediyorum. Ben de burada katılan bütün firmalara başarılar diliyorum. Gerçekten fuarı gezdiğimiz zaman katılan firmaların katılımlarının, standların kalitesiyle, fuarlarda, standlarda duran özellikle yeni jenerasyon genç kardeşlerimizin uluslararası bilgileri, lisan bilgileriyle gerçekten çok nitelikli bir fuar olduğunu gözlemleme imkanı bulduk. O anlamda ben de burada katılan 350 firmamıza, onların değerli temsilcilerine, tüm MÜSİAD camiasına ve yurt dışından gelen tüm ziyaretçilerimize bu fuarın hayırlı, bereketli işler doğurmasını, işler nasip etmesini Cenab-ı Hak'tan diliyorum. İnşallah 2 sene sonra daha çok katılımcıyla, daha büyük alanda, daha çok ziyaretçiyle tekrar yeni bir fuarda buluşmak üzere. Hepinize selam ediyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Sevgili MÜSİAD TV izleyicileri, MÜSİAD Expo 2024 özel yayınlarımız Şekib Başkanımızla beraber son buldu. Sizleri 2026 Expo'da görmek istiyoruz. Ziyaretçi olarak veya katılımcı olarak. 2026 Expo'da görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.